Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Ee, sayımız güzel ayrıntı içeren bir soru oldu. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu ayrıntıyı birlikte paylaşalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size herhangi bir e, sayının tam sayı bölenleri hakkında bir soru sormuş olsam siz ne yaparsınız? O sayıyı asal çarpanlarına ayırırsınız. Örneğin ben size yüz yirmi sayısının e, tam sayı bölenlerini soracak olsam sizler ne yaparsınız? Bu kardeşimizi hemen asal çarpanlarına ayırırsınız. Daha sonra da bu asal çarpanlarına ayrılmış olan sayıyı şöyle üstel bir biçimde gösterirsiniz. Ve eğer ben yüz yirmi sayısının sizden pozitif tam sayı bölenlerini soracak olsam bu üstleri de birer artırarak çarpar ve dersiniz ki on altı tane pozitif tam sayı böleni var. İşte pozitif diye şöyle yazayım. on altı tane de negatif tam sayı böleni var diyerek yazar. Buna göre soruyu cevaplamak için yolunuza devam edersiniz. Fakat ben size biraz daha büyük bir sayı sordum ve bu sayıda özellikle olan katlarla ilgili soru sordum. Nedir bu durum? Ona bir bakalım. Öncelikle iki milyon yedi yüz bin sayımızı bir yazalım arkadaşlar. Bunu asal çarpanlara ayırmak için nedir? Farklı bir yöntem uygulayalım. Demek ki gibi alt alta ya da algoritmayı kullanacak olursam biraz canımız çıkar gibi gözüküyor. yirmi yedi çarpı on üzeri beş diyerek öncelikle bunu bir yazalım. Bu kardeşimiz de ne yapar arkadaşlar? üçün küpü. on üzeri beşi de iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş diye yazalım. Peki şimdi ben sizden pozitif tam sayı bölen sayısını istedim. Hayır. Ona e, adı nedir? Negatif tam sayı böleni istedim. Hayır. Ne istiyorum? altının katı olup da on sekizin katı olmayanları öncelikle istiyorum. Peki altının katı olanları nasıl ayıracağız? Bakın altının katı için, katı olanlar için ne yapacağım arkadaşlar? Bir görelim. Şu şekilde e, verdiğim bu asal çarpanlar içerisinde altının katını sağlamak için üç ile ikiden birer tanesini dışarı alıyorum. Geri kalan kardeşlerimize üçten kaç tane kaldı? iki tane çarpan. Peki ikiden kaç tane kaldı? dört tane çarpan. Ve devam ediyorum. beş üzeri beşimiz daha var. Şu vatandaş kıyıda beklesin. O zaman geri kalan kardeşlerimize bir bakalım arkadaşlar. Nedir? üçün karesi iki üzeri dört, beş üzeri beş. İşte biz burada üstleri birer artırarak çarparsak nedir? ikinin bir fazlası olan üç, dördün bir fazlası olan beş, beşin bir fazlası olan altıyı çarpacak olursam ne olur arkadaşlar bu durumda? doksan tane altının katı olan pozitif tam sayı böleni var arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım. doksan tane pozitif neyin? Altının katı.
Peki şimdi arkadaşlar on sekizin katı olanlara bir bakalım. on sekizin katı olanlar içinde şöyle bir işlem yapacağım. Ne yapacağım? on sekiz çarpanını dışarı alacağım. on sekiz çarpanı dediğimiz ne? üçün karesiyle ikiyi dışarı alıyorum. Geri kalanları tekrar yazıyorum. üç üzeri bir, iki üzeri gene arkadaşlar nedir? dört ve beş üzeri beşlik kısmı yazdığım zaman şu kısım ayrı kaldı. Çünkü orada on sekizin katı olmasını sağladım. Bu kesitte ise ne yapıyorum arkadaşlar? Üstleri birer artırıp tekrar çarpıyorum. iki çarpı beş çarpı altı. Demek ki altmış tane de on sekizin katı olan nedir? Pozitif tam sayı böleni vardır. Şimdi demek ki altının katı olanlardan bu on sekizin katı olanları çıkartırsam arkadaşlar x'in değerini bulabilirim artık. doksandan altmışı çıkartıyorum. Demek ki sevgili x'imizin değeri kaçmış arkadaşlar? otuzmuş. Şimdi ikinci duruma gelelim arkadaşlar. Nedir? Bu sefer sizlere pozitif tek tam sayı bölenlerini sordum. Bunun için de yapmanız gereken şu iki üzeri beşi öne alıp bununla artık bir ilişkimiz yok. Çünkü geri kalan çarpanların hepsi ne olacaktır? Tek tam sayı bölenlerini verecektir. Pozitif olanları tabii. Nasıl yapıyorum? Bu şekildeyken bu kardeşlerimizin üstlerini birer artırıyorum ve bunları çarpıyorum. Ne yaptı? yirmi dört tane ne varmış arkadaşlar? Tek tam sayı, tek pozitif tam sayı böleni varmış. Şimdi bu kardeşimiz de o zaman nedir arkadaşlar? yirmi dörttür. Ben sizlerden nedir? X eksi Y farkını sordum. Bu kardeşimiz de nedir? otuz eksi yirmi dörtten aradığımız cevap ne olacaktır? altı olacaktır. Yani cevap Adana'dır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.